Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda sizlerle Beşiktaş'ın içerisinde bulunduğu Rafa Silva krizini ve Rafa Silva'nın haricinde de Beşiktaş'ta devre arasında potansiyel gitme yönlü olabilecek oyuncular var. Sergen Yalçın ve ekibinin değişmesini istediği bazı mevkiler var. Gelin bunu hızlıca konuşalım. Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra. Evet, öncelikle Rafa Silva olayını konuşabiliriz. Çünkü Beşiktaş'ta Rafa Silva krizi farklı boyuta doğru ilerlemeye başladı. Nedir bu farklı boyut? Oyuncunun futbolu bırakabilme süreci gündeme geldi. İşte ailevi, özel hayatında yaşamış olduğu bazı sebeplerden kaynaklı oyuncu cephesinin futbolu bırakma durumu gündeme geldi. Son olarak başkanın oyuncuyla bir kere daha görüşeceği ama sürecin olumlu olabileceği, yani oyuncunun karardan dönebileceği kadar bu kararın devamının da çıkması beklenmesi bir o kadar aynı ihtimalde olduğunu söyleyebiliriz. Yani Rafa Silva krizi diye artık adlandırabileceğimiz süreç sadece Sergen Yalçın ve Rafa Silva arasındaki tercihlerden ziyade oyuncunun yaşamış olduğu özel durumundan kaynaklı da olduğunu söyleyelim. Beşiktaş adına önemli bir karar. Tabii ki bir oyuncu için, bir hoca için takımın selameti değişecek değil ama sezon ortasında böyle bir kafaya ulaşması oyuncunun gerçekten hoş değil. Yani üzücü bir durum takımı adına. Hatırlayacağınız üzere yani Rafa Silva durumu şimdilik böyle. Sergen Yalçın'ın hatırlayacağınız üzere diye başladığım cümlede hocanın takımın başına ilk geldiğinde Beşiktaş tarihinin en büyük bonservis ödenerek alınan ismi Orkun Kökçü transferine rağmen merkez orta saha isteğini dile getirmişti. Yönetim bunun için de uğraşmıştı. Bu 21 yaş altı, 22 yaş altı kontenjanından da olsa oraya bir müdahale, bir hamle yapmak istiyordu. Ama yetişmemişti. Son dakika kimler gelmişti? Gökhan Sazdağ gelmişti Kayseri'den. Cengiz Ünder kiralık olarak Beşiktaş'a katılmıştı ve Jota Silva yine sol ön eksiği için tercih edilen isimlerden biriydi ki onu da birazdan konuşacağız sizlerle. Ve Orkun Kökçü'nün işte kariyeri boyunca bir tane kırmızı kart görüp Beşiktaş'ta henüz 10-11 maçta 2 kırmızı kart görmesi, göstermiş olduğu performans yetersizliği, işte kaptanlığı alıp yapmış olduğu sorumsuzca hareketler gibi gibi süreçleri göz önünde bulundurduğumuz zaman Orkun'un bu omzundaki yükler ona negatif olarak yansıyor ve oyuncu belki de pazarını kaybetmeden Beşiktaş'tan ayrılabilir düşüncesinin gündemde olduğunu söyleyelim. Orkun ayrılır ayrılmaz ki bu kadar görkemli tören yaptıktan sonra bence hoca da birilerini kazanacak. Yani Orkun'da direkt düşme durumu tabii ki yok ama daha iyi performans vermek, buna kazanmak deniyorsa Burada Sergen Yalçın'ın da önemli bir görevi olduğunu söyleyelim. Gelelim Jota Silva konusuna. Jota Silva Ocak ayında kulübüne geri döner mi? Biliyorsunuz kiralık olarak takıma kazandırılmıştı ve sezon sonu ile ilgili mesela Cengiz'de tamam Beşiktaş Cengiz'in bonservisini alır. Niye diyoruz? Hoca forma şansı verdi. Cengiz de bunu iyi kullandı. Jota Silva henüz o istediği forma şansını, benim için forma şansı oyuncu 11'de sahaya atmak. En az bir 45 dakika 0-0 başlayan maçta görmek, 60 dakika, 70 dakika, belki fizik gücü tamamsa 90 dakika bir iki maç oyuncuyu görmektir. Cengiz de bunu gördük. Cengiz hakkını verdi ve sezon sonu bonservisini alır Beşiktaş diyoruz. Ama Jota Silva ile ilgili henüz 110-113 dakika gibi bir süre alan, yani neredeyse bir tam maç uzatmalarla bir maç dakikası almış olan Jota Silva'nın da 2 gollük katkısı var. Tamam, oyuncu kaleyi düşünen bir oyuncu ama oyun içerisinde nasıl oynuyor, neler yapıyor, zaman zaman neden Rashica'nın bile arkasında tercih ediliyor teknik direktör Sergen Yalçın tarafından. İşte bunlar hep birer soru işareti. Bu yüzden Jota Silva ile ilgili bırakın sezon sonu bonservisini alır Beşiktaş kararını. Acaba Ocak ayında Jota Silva ile işte tam da bu sebepten kaynaklı yollar ayrılır mı diye düşünüyor Beşiktaş taraftarı, Beşiktaş camiası. Belli ki Ocak ayı hareketli geçecek Beşiktaş adına. Gelenler kadar gidenlerin de ses getirebileceği bir Ocak transfer dönemi olacak Beşiktaş adına. Hoşçakalın.